Bilirkişi raporu. Bu nedir? Bunu anlamadım ben.
İşte bilirkişi raporunda e, maalesef ki bunların olay tarihinde orada oldukları tespit edilmiş.
Bilirkişi raporunu
Şimdi biz bu raporu gördük ve bir rahatlıkla duruşmaya girdik, takdir edersiniz ki. E, duruşmaya girdik ve bir anda tahliye kelimesini duyunca aile de biz de son derece şaşkın ve perişan haldeydik.
Peki tamam da bunun üst mahkemesi yok mu?
Yok, itiraz edilmiş
Üst mahkemeye
itirazını yapmış.
zaten.
Yapmış da o da
itiraz ettik, e, itiraz
Üst
reddedilmiş.
ettik ama maktu bir şekilde reddedildi.
mahkeme değil de bir sonraki mahkeme itiraz ediyorsunuz.
Hı, işte neyse. Bir itiraz var yani sonuçta.
Yani üç karar veriyorsa dört itiraz ama o da reddedilmiş.
Bu nihai bir sonuç değil.
Evet, o da
Reddedilmiş ama.
Reddedilmiş.
reddedildi. Maalesef ki üst mahkemeye yaptığımız itiraz da reddedildi.
Ya bir şey,
Niye?
Ceren Hanım bir şey diyeceğim. Bu bilirkişi raporunda bu kişilerin suçsuzluğunu ortaya koyabilecek herhangi bir saptama var mıydı?
Evet. Hiçbir delil yok onların suçsuzluğunu ortaya koyabilecek.
Orada oldukları da
E bu
Aksine olay tarihinde
tespit edildi diyorsunuz.
edilmiş. Dolayısıyla bir, yani bilirkişi raporuna dayanarak tahliye edilmeleri mümkün değil görünüyor.
evet tespit edildi. Mümkün değil. Evet, hatta şu anda Ergin Bey'de e, raporun olması lazım dosyanın içerisinde.
Evet,
Bakar mısınız bir
E, evet,
tamam.
rapora Zafer Bey görsün?
bakabilirsiniz.
E bu durumda
Bir bakayım ben. Alayım ben.
Siz yanına isterseniz gidin
mahkemenin acaba elinde ne gibi
Ben
Ergin Bey.
kanıtlar vardı da
alayım, ben burada bakarım.
Ha.
tahliyeye karar verdi? Bunu anlamak çok zor. Yani bunu bir şekilde açıklaması da gerekiyor.
Evet, yani bu mahkeme,
Suçun mahiyeti değişebilir diyor.
evet.
Yani diyor ki bunlar katil olmaz. Olmama ihtimalleri var demek bu. E demek ki ciddi delil olması lazım mahkemenin elinde.
Evet. Aynen öyle. Bir şeyin değişmesi lazım. Yeni bir delil girmesi lazım. E, kaçmayacakları yönünde bu arada bir teminat da yok. Daha önce kaçmışlar çünkü. Tekrar kaçmanın bir yolunu bulabilirler. Hani adli kontrol verilmesi de biliyorsunuz yurt dışına kaçmalarına da bir engel değil ne yazık ki.
Tabii. Bunların seksen suç kaydının olduğundan bahsediliyor.
E,
Doğru mu?
evet, suç kayıtları var. E, bu arada itirazımızı da e, son derece e, şey yani kanun maddelerine dayanarak, açıklayarak, izah ederek yaptık. Rapordaki tüm hususlara değindik. Ama e, yedinci Ağır Ceza maalesef itirazımızı reddetti. E, biz de anlam veremedik verilen karara. Yani hukuk mücadelemiz devam ediyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bilmediğim için soruyorum Ceren Hanım ve Zafer Bey.
Evet.
Ee, yani itiraza reddin de bir açıklaması olması gerekmiyor mu? Yoksa itirazı reddettim deyince bitiyor mu?
Yani çok kısa bir şekilde açıkçası biraz böyle kopyala yapıştır şeklinde itirazlar reddediliyor. Çok incelendiğini söyleyemeyeceğim size ne yazık ki. Ee, yani ama umudumuz bir sonraki mahkeme e, hakimle e, konuşarak, anlatarak bu kararın kaldırılması yönünde. E, biz e, bunu savunuyoruz. E, dosyada e, sanıkların lehine herhangi bir delil de yok.
Yok, onu anladım zaten.
E, o nedenle biz bu kararın kaldırılacağını düşünüyoruz.
Onunla ilgili hiç problem yok.
E, umarız ki sanıklar buradalardır, e, kaçmamışlardır.
Vallahi bakın e, çok önemli bir mahkeme daha var.
E,
E, kamu vicdanının mahkemesi.
hı hı. Evet.
E, nice davalar bu kamu vicdanının e, mahkemesinden e, itiraz aldığı için Tekrar tekrar görülmek zorunda kal- kalındı. Bu da öyle bir dava.
Evet.
Gencecik bir insanın hayatını bu şekilde yok etmek, bir aileyi bu kadar ıstıraba sürüklemek öyle e, olmadı.
Evet, maalesef ki.
Tahliye itiraz ettim, bilirkişi böyle olmuyor o işler. E, yanlıştan dönmek de mümkündür diye düşünüyorum.
Maalesef ki.
E, mutlaka Yüce Mahkemenin de e, bir e, yaptığının sebebi olmalı ve bunun sebebinin sonunda da e, yanlıştan dönülmeli.
Aynı şekilde.
E,